Herkese merhaba. Healy Akademi videolarına nasıl ulaşabilirsiniz? Bu videoda bunu anlatıyor olacağım. Öncelikle My Healy World Business hesabınıza girmeniz gerekiyor. Username ve password'ünüzü yazdıktan sonra giriş butonuna tıklayın. Burada sizi Healy Back Office'inize yönlendiriyor olacak. Sol taraftaki şu tool, araçlar tool'unda üçüncü sırada akademi kısmına basarsanız karşınıza Healy Akademi'ye hoş geldin, Healy Akademi'yi aç butonu çıkacak. Buradan bulunduğunuz ülkeyi seçtikten sonra Healy Akademi sayfasına yönlendiriyor olacak sizi sistem. İlk olarak aşağı indiğinizde Healy ile ilgili bilgilere, Mac Healy ile ve Healy Watch ile ilgili tüm videolara buradan ulaşabilirsiniz. Burada çoğu video Türkçe'ye altyazı olarak açılıyor durumda. Başlıkları zaten Türkçe'ye çevrilmiş, Türkçe seçeneğini seçtiğimiz için. Bazı videolarda çeviri yok ama çoğunda mevcut. Görüyorsunuz, şu şekilde Türkçe seçeneğini seçebilirsiniz buradan. Yine şuraya tıkladığımızda mesela bazı videolarda evet Türkçe seçeneği mevcut değil. İngilizce olarak isterseniz, dilerseniz altyazıyı da açabilirsiniz. Daha iyi anlamak adına. Ve burada indirilen broşürler, buradan ulaşabilirsiniz. Türkçe olarak mevcut. Burada özellikle size belirtmek istediğim dersler. Yukarıda dersler bölümü var. Mesela koçluk modülüyle ilgili bilgiler var sekizinci kısımda. Ya da hangi konuyla ilgili ders almak istiyorsanız burada hepsi mevcut. Başlıklar halinde görebilirsiniz. Zaten hepsi Türkçe'ye çevrilmiş başlıklar. İçeriye girince tabii bazı modüllerde evet İngilizce hala. Burada özellikle en altta kurs şeklinde yapmışlar. Şu videolara mutlaka girmenizi öneririm. Adım adım kılavuz şeklinde buradan sonraki video, sonraki video şeklinde devam edebilirsiniz. Dediğim gibi yine buradan da videonun içeriğinden Türkçe bölümü seçebilirsiniz.